You should take it slow.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere G T A San Andreas'ta kasma sorununu nasıl çözebileceğinizi anlatacağım. Yalnız videomuza geçmeden önce arkadaşlar, videomuz sonudur. Eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki dostlarım. Herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bilgisayarda eğer G T A San Andreas oynuyorsanız da böyle kasıyormuş gibi bir hava yaratıyorsa arkadaşlar, bunun nedeni ayarlara geliyorsunuz. Geldikten sonra Display Setup diyorsunuz, Advanced diyorsunuz ve buradan Frame Limit'i kapatıyorsunuz arkadaşlar. Zaten Frame Limit'i kapatır kapatmaz oyunda bir F P S artışı göreceksiniz. Deli gibi oyun akacaktır. Ama öncelikle şunu bilmenizde yarar var. Arkadaşlar eee, araba sürerken veyahut da yüzerken oyun normalde optimizasyon olarak hani bilgisayar tarafına söyleyeceğim on beş ya da yirmi F P S yanlış hatırlamıyorsam. Onun üstüne çıktığımızdan ötürü oyunda birazcık bozulmalar meydana gelecektir. Örneğin arabalardaki sürüş olsun, denizdeki yüzme olayı olsun. Bu konularda, e, sıkıntı yaşanabilir. Eğer sıkıntı yaşanması durumunda arkadaşlar, eğer böyle frame limitin kapatılması gereken bir yere girerseniz buradan Advanced dersiniz, frame limitinizi kapatırsınız. O şekilde arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bu konuda bilgi sahibi olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu videoda sizlere, e, G T A San Andreas'taki kasma sorunu ele almış olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay. Sonra görüşürüz dostlar. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere.